Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hi. Hello.
DNA'mız yok. Ne istiyorsun?
Hi.
Christina istiyor arkadaşlar. Christina burada var mı? Burada bilmiyorum ama. Bugün Dungeon Shooter oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu adam bizi dolandırmıştı. Arkadaşlar şimdi burayı bakacağız. Ölüm mağarasına giriş yapıyorum. Unutulmuş tapınak ve buradaki şeyler arkadaşlar baktım ama bulamadım. Şaka şaka bakmadım. Buralar için yani bildiğim kadarıyla daha yüksek olmamız gerekiyor. Daha güçlü şeyler olmamız gerekiyor. Daha güçlü şeylere, eşyalara sahip olmamız gerekiyor. Ve ayrıca hayvanlarımız da hemen ölüyor zaten bizim. O sebepten dolayı olarak şimdi buraya gidelim. Hayattan bir yer aşağı götürsene. Mezar girişi. 56'da da gideriz mesela, anladın mı? Bugünlük amacım bayağı bir aşağı inmek. 20. bölüme falan gitmeyi düşünüyorum. İskelet var. Ha bu arada iskeletlerin levelleri falan da çıkıyormuş. Ben bilmiyorum. O yüzden. Bakın iskeletler sanırım çok güçlü çünkü. Çünkü köpeğim öldü. Ama 10 saniye sonra tekrar doğacak mı? Benim de canım gidiyor şu anda. Evet. Bu arada bunlar neden bu kadar güçlüler ben de anlamadım. Çözemedim. Evet bayağı ilerledik. Hızlıca gidelim. Yine burada yine 5 level bir iskelet. Yanda zombiler var. Kafa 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 gidiyorum. Bu arada köpeğimiz az önce öldü, tekrar doğdu 10 saniye içerisinde. Nerede birader? Ah, ah. Pompalıyı çekti. Ölü soyguncu yukarıda. Manyak soyguncu. O ne lan? Yılanımı öldürdü. Hız kaydırma diye bir şey çıkardım. Orada da bir hazine var. O hazine şöyle dönecek alıp kaçmayı düşünüyorum. Aldım. Arkadaşlar çok kötü bir yere düştük. El bombam yok mu? Orada Luna'yı görüyorum. Luna orada. Yani Allah Allah. Yani arkadaşlar Luna'yı almamız gerekiyor. Ya. <clears throat> Luna neden bana bu kadar güvendiğini ben de anlamadım. Ben de çözemedim. Özel güç falan kullanabiliyor muyum acaba?
Ölüyorum. Ben de ölmek istiyorum. Gitmiyorum gerçi. Ölmeye gerek yok. Lan gidin lan. Peşimi bırakmıyorlar. Bakar mısınız buraya? Hemen tava girelim. Silahımı fullledim. Tamir ettim silahımı. Kaç vuruyor? Evet, bu daha fazla vuruyor. Şimdi saldırabiliriz. Ölmüyor lan. Ama yeter. Aa. Ölmemelerin acele ediyorsun ya. Çekiyorum sen. Ölüyor. Öldürdük hepsini. Okey. Allah belanı seni. Burayı vuralım hemen. Atak canını azalttım. Yani hızını azalttım, hızını azalttım. Sonra hızını azaltacağım şimdi. Çünkü belirlenmiş noktaya vurunca hızı azalıyor. Merak etme. Ama vurmak çok zor. Böyle bir tane vurunca hızını vurmalı. Buradan alabilirim. Yavaş bir çok güçlü. Buradan belki kafasına vura vura vurmalıyız. Canı gitmiyor. Pompayı çek. Öldürdük ve yeni bir silah aldık. Hemen taptan bu silahı çekelim. Şu silah. Donat. Fulleyeceğim silah. Aha, altınlarım bitti. Altınlarım vardı bitti mi? Paralarım gitti mi? 9. level köy herkese artık. Herkes 5 level yaptı da yapıyor. Benim sıkıntım bunlar ölmüyor. Zaten türbe 5'te olduğumuz için sanırım herkes 5 level. Gidelim buraya. Önceki videoda kaldığımız yerde devam etmiştik. Şimdi yine bol bol oynuyoruz bu oyunu. Şimdi açık bir alana geldik böyle bakın. Değişik açık bir alan. Allah yarasa var. Yarasadan öldürebileceğimiz istiyorum şu anda burada. Sebebi de ilginç var diye güçlü ölmesin. Öldü. Okey. Burada aha demiş, tam bunlardan bahsedecektim ki. Bunlar da sihirbazmış. Bu da mağara adamı ama 6 level. Bakın kasketi falan var. Bu sihirbazla öldürmem gerekiyor. Şimdi oradan ateş topu atıyor. Ah. Ateş topu o atıyor, ölmedi. Ölmüyor. Öldü. Çok dramatik bir Öldü. Gerçekten sihirbaz çok dramatik bir şekilde öldü arkadaşlar. Buradan mermi aldık 41 tane. Şimdi şuradaki ölü maceracıları öldürmeliyiz. Ölü zaten ama öyle öldürüyoruz yine de. Saçma sapan. Harita var bu arada oyunda. Haritaya baktığımız zaman da bir sürü düşman görüyoruz. İki tane de dostumuz var. Onlar da hayvanlarımız zaten. Evet, buradan devam ediyoruz. Kurt adamın kurtumuzun canı ve burada bir şeyler var. Oo, beyaz yürüteç. Bu da boss sanırım. Bizim kurtum öldü. Engelek yılanına tek atıyor şu anda. Bu adam çok büyük bir boss sanırım. Çünkü çok fena vuruyor. Bakın öldürdü ikisini de. 40 ve 43 vurdum, çok fenaydı. Hızını azaltalım çünkü çok pis koşuyor bu adam. Baksana o kadar hızlı koşuyor ki tutturamıyorum. Geliyor arkadaşlar. Fena bu adam, bu değişik biri. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Manyak. Bak pompalı sıkarım ha, yürü git işine. Geber lanet olsun. Umarım bundan pompalı çıkar. Şöyle güçlü bir pompalı alırız. Tak tak herkesi indiririz. Evet. Tamam. White Walker'in kafasını bulduk. Şimdi tüccarı görmeye gideyim. Tüccar bunu bizden istemiş. Bunun kafasını istemiş. Kafası daha burada. Aldık. Yani aldık sayıyor ama almadık. Kaptan hemen. Daha iyi olan pompalıyı aldım. Evet, bakalım kaç vuracak. Önceki pompalının kaç vurduğunu hatırlamıyorum tam olarak ama nasıl çıkacağız lan buradan? Tam olarak kaç vurduğunu hatırlamıyorum pompalının, önceki pompalının ama böyle 20'lerde falan bir şeyler vuruyordu. Şimdi tepemizdeki insanlara ne zaman? Evet, burada bir tane ölü maceracı. Bu 35 vuruyor kafadan. Az önce mesela öbürü kafadan 20 vuruyordu, bu 35 vuruyor. Şimdi 24 vuruyor nedense. Evet. Bu arada ben bunu otomatik yapacağım. Çünkü hem nişan al hem ateş et çok zor oluyor benim için. Ve şu an baktığım yönde düşmanlar var. Yani şunlardan bahsediyoruz. Şurada da birisi var. Bu bir maceracı sanırım. Duramadım. Durdum. 9. Tabanca mermisi verdi. Çok tipleri kaymış gibi görünüyor.
Bam. İkisini de yıktık yani. Şu an iki hayvanın canı da 100. Yani tamamen full canlı. Eyvah. Umarım hepsini öldürmeyi başaracağız. Kaça kaça oynayacağım. Çünkü çok fenalar. Zıplayıp zıplayıp duruyorlar. İskelet var sağ tarafımda. Şu an iskelete odaklanırsam yarasalar bana çok saldıracak. Evet. Orada ne olduğunu göremiyorum ama nişan aldığım zamanlarda kendiliğinden ateş ediyor. Galiba herkes öldü. Evet, cidden de ölmüş yani. Şurada haritada şurada birileri görünüyor, düşmanlar. Şu parayı alıp şuraya gideceğim. Burada düşman var çünkü, evet. Tam olarak arkamda. Yere saymış. Duramıyorum. Yapma. Evet, hepsini indirdiler. Ben fazla bir şey yapamadım. Burada da bir iskelet var. Orada bir tane ölü soyguncu var. Boss. Boss değil aslında, altın diyelim. Bakın daha güçlü bu. Bunu öldürelim şimdi. Gelin. Oyun kolay fakat bazı noktalarda zorlukları var tabi. Devam edelim. İçinden saldırı parşömeni çıktı. Bu parşömenler ne bu arada? Bir saniyenizi alacağım. Hız kaydırma. Bu beceri hakim kullanma bir beceri deneyimi alacaksınız. Para kaydırma. Vay canına. Kurtarma parşömeni falan değil de ben de hız parşömeni aldım az önce. Pardon, güç saldırı. Heh. Bunu bir kullanalım. Bu beceriyi öğrenmediniz diyor. Öğrenmek lazım sana. Nasıl öğreneceğiz? Arkamda tam baktığım yönde bir düşman görüyorum şu anda haritada. Evet. Haritaya bakarak ilerlediğim için onları görebiliyorum. Evet, burası sanırım gidiş yerimiz. Umarım geliş yerimiz değildir. Evet, burası gidiş yerimiz. Geliş yerimiz değil. Türbe 7'ye kadar indik. Türbe 7'de demek böyle adamlar var. Kaç kere vuruyoruz ölmüyor. Köpeği öldürdü. Bu arada şu an fark ettim, benim 6000 param var. Pardon, 6082 elmasım var. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Ben de anlamadım neden 6800 6082 neden param var, elmasım var, ben de bilmiyorum. Çok şaşırdım yani gördüğüm anda. En sonki bölümde sanırım 82 liram vardı. Şimdi 6000 lira daha eklenmiş bana. 6000 elmas daha eklenmiş bana. Ne oluyor, her yerde yaratıklar çıkıyor, öleceğiz sanırım. Ama oyunu bug'a soktuğum için ölmüyorum. Bunların hepsini öldürebileceğimi zannetmiyorum. İskeleti vurabilirim ben. İskelet de çok güçlü. Bakar mısınız, Manyak şey. Gelmiyor arkadaşlar. Madem öyle ben geri döneyim. Çünkü 6000 lira, 6000 elmasım var ve nereden geldiğini bilmiyorum. Bir bakacağım elmaslar ne alınıyor, ona göre elması kullanacağım veya kullanmayacağım. Ama elmasla bir şey alınmıyor zaten. Böyle biliyorum. Yok, gerek yok. Beyaz yüzde ben bunu da aldım. Bunu Kral Dujojer. Sanırım bu arada onu görecekmişiz ama ben geri geldim. Kral Dujojer'i görecekmişiz. Tüccar benden Walker'ın başını istemişti. Bana 20 elmas verdi. Bir de para defteri aldım. Kolektörde para defterini vereceğiz.
Hello.
Ne istiyor? Yo, bu ne istediğini söylemiyor ki. Sinirim bozuldu şu an. Ne istediğini söyle, getireyim sana. Aa, bunu istiyor. Eski lamba R1. Yani benim bir hazine haritasını bulmam gerekiyor ve R1'e inmem gerekiyor. R1, biz R1'i daha görmedik. Sanırım F10'dan sonra R1'e düşüyor.
Hi.
Konuşalım. Christina adlı bir örümcekmiş. Onu alacakmışız. Bu da bize onu söylüyor. Buradaki bekçi bize bir şeyler veriyor. Konuşma diyelim. Burada tehlikeli yaratıklar meydana. Tamam, kolay. Aa! Daha önce yendiğimiz yaratıklara meydan okuyabiliyoruz. Bir kere daha öldürebiliyoruz. O zaman bir yılanla dövüşelim bakalım ha. Bakalım yılan şu an bizim için ne kadar zor. Kendimize bir yılan daha almış oluruz hem. Tek atabiliyoruz aslında neredeyse. Bakar mısınız? Canları çok az. Yani bak mesela az önceki bu iskeletlere ben hiç öldürememiştim. Şu anda tak tak öldürüyoruz. Kahramanımızı çekip. Etrafta bir sürü hazine var. Para var. Av tüfeği mermisiymiş bunlar. Buraya bence günde birkaç kere uğrayalım çünkü bayağı iyi. Bak mesela. Şu an Aspis öldürdüm. Pompalı geldi. Çekilişinde. Bu pompalı bende var mı daha önce? Bir saniye durun. Nerede? Bir saniye. Bu pompalıdan bende zaten var. Ama 2 level pompalı geldi. Bu da 2 level. Hayır, bu daha iyi. Nedense ben de anlamadım. Ha, anladım. Süper, mükemmel. Anladım. Bu renklere göre değişim gösteriyor. Mesela bu 8 ile 30 arası vuruyor. Bu 6 ile 19. Bu 7 ile 19 arası vuruyor. Bizim ilk kullandığımız bayağı dandikmiş. Evet. Şu anda 8 ile 38 arası vuruyor. Süper. Burada da bir sandık var. Bunu açalım. Bu arada bu oyun geçiş ekranda gördüğümüz sandık sanırım. Bana bir savunma kitabı verdi. Ve harita parçaları. Ve bakır anahtar. Daha fazla bir şey vermedi. Aklıma ne geldi? Bu defterleri kullanırsak sonra da gidip buradan ne kullanmıştık biz? Kurtarma parşömeni. He.
Beceriye hakim olmadık ki biz. İki beceri kazandık değil mi? Bakabilir miyim? Allah Allah. Neyse boş verelim. Bu işler benlik değil. Aynı zamanda bana bir şey verdi. 3 tane parçayla 10 tane istiyor. Nereden gideceğiz buradan? Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkabiliriz buradan biz? Şuradan mı çıkacağız? Yok, burada da bir şey yok. Şuradan mı çıkacağız? Hayır, nereden çıkıyoruz lan? Hayır, şurada varmış. Görmedim. Bu bölüm fazla bir şey yapamadık ve şok oldum. Şöyle bir dükkanda neler varmış bakalım da bunlar çok para istiyor. Yok, tüccar bana bir şeyler satıyor mu? Aha, tüccar bir şeyler satıyormuş. Ben tüccar sadece konuşmaya bir yerde diye biliyordum. Ticaret diyelim. Diyor ki 13 tane hazine harçası verirsen bu ne? Bir şey verecek de. Bilmiyorum. Oha, şey veriyor. Metal silahlar için malzeme. Silah dersek iyi. İyi. A, A, A ve B yazıyor. Ne bunlar bilmiyorum tam olarak. Bu level 5. O kadar da iyi değil. Bu da elimdekinden kötü, anladık. Şimdilik herhangi bir şey yok almam gereken veya alabileceğim. Shop'ta neler var? Ha bak, elması burada harcıyoruz demek ki. 2000 deneyim mi? Deneyim ne ki? Şu anda benim kaç liram var? Hilesiz bir şekilde yani oyunu bug'a sokmadan 6000 lirayı dahil etmeden 120 elmasım var. 120 elmasa tam anlamıyla şöyle 20 elmasını harcayıp 200 deneyim alacağım. Ne ki bu şimdi mesela 200 deneyim aldım diyelim. 200 deneyim ne işime yaradı mesela şimdi benim? 100 elmasım kaldı bu arada. 1000 deneyim falan filan. Hazine haritaları var burada R3'e kadar. R3'ün ne olduğunu bilmiyorum tabii. Sanırım R3'e kadar gitmemiz gerekiyor. R'lere ulaşmamız lazım alelacele. Bugünlük bu kadar. Altın da satıyormuş bu arada. İki tane de 200'lük altın alalım. Aldım. Şöyle yapıyoruz. Bana iyi bir şeyler lazım. Silahlar çok dandik. Tek el bombası falan olsaymış oyunda. Şöyle özel aldığım şeylere bir bakarsak. Tüfek mermileri satabiliyormuşuz bu arada. Kırmızı hayat gen falan. Bir saniye, bu hayat genlerden bende varken hayvan yapabilirsem çok mükemmel olur. Vay be, bu 7 level olmuş. Ama hala kurttan iyi değil. Sadece kurttan daha fazla vuruyor. Retract. Ha, deneyimleri bunlara veriyoruz.
Deneyimleri bunlara veriyoruz ve deneyim dediği şey sanırım şey. Seviye atlamamız. Evet, deneyimleri hayvanlarda verebiliyor muyuz? Benim elmas mı gitti, bana böyle geldi. Hayır, ben buna sadece şuradan deneyim verdim. Sanırım bedavaydı. Tek deneyim bedavaydı sanırım. 200 deneyim var. Bekçiler canlılar hakkında konuşalım. Ve bir şey de almak istemiyorum şu anlık. Bence bu bölüm bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde 10. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Video dışı kara türbe mi? Yok, burası mı? F10'a kadar ineceğim. R'leri açmaya çalışacağım. R'lerin neymiş onu öğreneceğim. Bundan bir sonra çektiğim videoda ise şöyle yapacağız. Gideceğiz oradan şeytan tapınağına. Oradan kara çukura atlayacağız. O kara çukura atlayıp oradan 3 tane elmas falan bulacağız. Böyle değişik hikayeleri varmış onların. Onları yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ama ondan önce şu hayalete vurmam gerekiyor. Yoksa ölmeyecek. 3 2 tak. Ölmedi. Sıktım ben de kafasından. Şöyle vursak yüksek ihtimalle beyni patlar. Hadi vuruyorum. Vurdum.